Merhaba Kürt Bilgi Atölyesi izleyicileri. 1 Ekim 2024'te Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde verilen bir selam, tarihi bir barış sürecinin kapısını araladı. Aylar süren temaslar, sessiz diplomasi ve çarpıcı açıklamaların ardından PKK silah bıraktığını ve kendini feshettiğini ilan etti. İşte Türkiye tarihinin en dikkat çekici barış sürecine dair adım adım tüm detaylar. 1 Ekim 2024'te MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışında DEM Parti sıralarına giderek milletvekilleriyle selamlaştı. Bu selamlaşma, tarihe terörsüz Türkiye sürecinin başlangıcı olarak geçti. 22 Ekim 2024'te MHP lideri Devlet Bahçeli, partisinin grup toplantısında Abdullah Öcalan'ın tecrit koşullarının kaldırılması ve örgütün tamamen lağvedildiğini açıklaması halinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşabileceğini ve umut hakkı kapsamında yasal düzenlemelerden yararlanabileceğini söyledi. Devlet Bahçeli'nin açıklamasının hemen ardından DEM Parti Şanlıurfa Milletvekili Ömer Öcalan, 24 Ekim 2024'te İmralı Adası'na giderek 43 ay sonra ilk defa amcası Abdullah Öcalan'ı ziyaret ettiğini açıkladı. Ömer Öcalan bu ziyaretinde Abdullah Öcalan'ın "Tecrit devam ediyor. Koşullar oluşursa bu süreci çatışma ve şiddet zemininden hukuki ve siyasi zemine çekecek teorik ve pratik güce sahibim" mesajını kamuoyu ile paylaştı. 30 Ekim 2024'te Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, PKK'yı lağvetmesi ve silah bıraktırması koşuluyla Abdullah Öcalan'a mecliste DEM Parti grubunda konuşma çağrısı yapan MHP lideri Devlet Bahçeli'ye tam destek verdi. Partisinin grup toplantısında açıklama yapan Erdoğan, "Bu cumhuriyet, ben Türkiye Cumhuriyeti'nin onurlu vatandaşıyım diyen, vatan topraklarında yaşayan herkesin cumhuriyetidir. Bu cumhuriyet hepimizin eseridir. Bu cumhuriyet 85 milyonun tamamının cumhuriyetidir. Bu meseleyi ülke gündeminden çıkararak 40 yıllık siyasi hayatımızı taçlandırmak niyetindeyiz," dedi ve yeni sürece ilişkin müjde sözü verdi. MHP lideri Devlet Bahçeli, 26 Kasım 2024'te grup toplantısında, 1 Ekim'den bu yana DEM Parti ve PKK lideri Abdullah Öcalan'a yaptığı çağrıları bir adım ileriye taşıyarak, İmralı ile DEM grubu arasında yüz yüze temasın gecikmeksizin yapılmasını bekliyoruz açıklaması yaptı.
MHP grubundan yaklaşık 2 saat sonra meclis grup kürsüsüne çıkan DEM Parti eş başkanı Tuncer Bakırhan ise, eğer samimilerse bu başvurunun önündeki engelleri kaldırırlar. Madem Öcalan'ı işaret ediyorsunuz, kapısını açın, yanıtını verdi ve ardından eş başkan Tülay Hatimoğulları ile birlikte İmralı'ya gidiş izni için Adalet Bakanlığı'na resmen başvuruda bulundu. 27 Aralık 2024'te Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, DEM Parti'nin Abdullah Öcalan ile görüşme talebine olumlu yanıt verildiğini açıkladı. Ve İmralı'ya gidecek heyette DEM Parti, İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder ile Van Milletvekili Pervin Buldan'ın yer alacağını belirtti. DEM Parti, İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder ile Van Milletvekili Pervin Buldan, 28 Aralık 2024'te PKK lideri Abdullah Öcalan ile görüşmek için İmralı Adası'na gitti. Görüşme yaklaşık 2 saat sürdü. Abdullah Öcalan ile yapılan bu görüşmenin ardından DEM Parti heyeti, mecliste grubu bulunan siyasi partileri ziyaret edeceklerini açıkladılar. Bu ziyaretlerde parti temsilcilerine süreç ile ilgili bilgilerin verileceği belirtildi. Cumhuriyet Halk Partisi, Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Saadet Partisi, Yeniden Refah Partisi, Gelecek Partisi ve Deva Partisi ile yapılan görüşmeler 9 Ocak 2025'te tamamlandı. DEM Parti İmralı heyeti siyasi parti ziyaretlerini tamamladıktan sonra 11 Ocak 2025'te Edirne cezaevinde tutuklu olan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı, 12 Ocak'ta ise Kocaeli Kandıra cezaevinde tutuklu bulunan eski HDP eş genel başkanı Figen Yüksekdağ'ı ziyaret ederek süreç ile ilgili bilgi verdi. DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder ve Van Milletvekili Pervin Buldan'dan oluşan heyet, 22 Ocak 2025'te PKK lideri Abdullah Öcalan'la ikinci görüşme için İmralı'ya gitti. Görüşme yaklaşık 4 saat sürdü. Heyet, 23 Ocak'ta ziyaretle ilgili yayımladığı açıklamada, Öcalan'ın sürece ilişkin çalışmalarının devam ettiğini belirterek, bu süreç herkesi, hepimizi birlikte ve özgürce yaşatacaktır. Bunun gerçekleşmesi umuduyla tüm toplumsal kesimlerin kıymetli katkılarını bekliyoruz dedi.
15 Şubat 2025'te DEM Parti heyeti bu kez yurt dışına açıldı. Kuzey Irak'ta Erbil'de KDP Başkanı Mesut Barzani ile bir araya geldi. Heyet ayrıca Süleymaniye'de Kürdistan Yurtseverler Birliği yetkilileriyle ve Kandil bölgesinde PKK üst düzey kadrosuyla bir dizi temas gerçekleştirdi. DEM Parti heyeti 26 Şubat 2025'te Abdullah Öcalan ile üçüncü kez görüşmek üzere İmralı'ya gitti. Önceki iki görüşmede yalnızca Önder ve Buldan yer alırken, bu seferki görüşmede diğer siyasi partilerle yapılan toplantılara da katılan partinin deneyimli isimlerinden Ahmet Türk'le birlikte, DEM Parti eş genel başkanları Tuncer Bakırhan ve Tülay Hatimoğulları ile DEM Parti Milletvekili Cengiz Çiçek ve Avukat Faik Özgür Erol da yer aldı. Bu görüşmeden sonra Abdullah Öcalan'ın PKK kendini feshetmeli, silahlı mücadele dönemi bitmiştir. Bu çağrının tarihi sorumluluğunu üstleniyorum yazılı mesajı kamuoyuna duyuruldu. 1 Mart 2025'te PKK, Öcalan'ın çağrısını kabul ederek 1 Mart'tan itibaren ateşkes ilan ediyoruz. En kısa zamanda kongremizi toplayıp kararı kamuoyu ile paylaşacağız açıklaması yaptı. 10 Nisan 2025'te Cumhurbaşkanı Erdoğan, Beştepe'de DEM Parti heyetini kabul etti. Görüşmeye Pervin Buldan ve Sırrı Süreyya Önder katıldı. 9 Mayıs 2025'te DEM Parti, PKK'nın kongreyi topladığını duyurdu. Aynı gün içinde örgüt tarafından da kongre ilan edildi. Pervin Buldan, hepimize hayırlı olsun diyerek süreci selamladı. 12 Mayıs 2025'te PKK, 12. Olağanüstü Kongreyi ve alınan kararları kamuoyu ile paylaştı. Kongrede PKK silahlı mücadeleyi sona erdirdiğini ve örgütün feshedildiğini ilan etti. Bugün gelinen noktada Türkiye'de yeni bir dönem başlamış durumda. Yıllarca süren acılar, çatışmalar ve kayıplardan sonra ilk kez geniş siyasi mutabakatla bir silahsızlanma süreci başarıya ulaştı. Ülkemize, hepimize hayırlı uğurlu olsun.